Sevgili dostlar, şimdi sizlerin huzuruna konuşmalarını yapmak üzere Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'ı buraya davet ediyorum. Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Aziz İstanbul, mazlumların sinesi aziz İstanbul. Bu mübarek meydanda yürek koyan, gözyaşlarını içine değil, insanlığın onurunu kurtarmak için sese soluğa dönüştüren siz değerli İstanbullu hemşehrilerimi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hürmetle kucaklıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sadece burada Filistinli kardeşlerimizin acısını değil, insanlığın ortak acısına ses olmak için bir aradayız. O nedenle buradaki varlığınız, sesleri kısılan, gözlerine ket vurulan ama biliyorum ki burada bulunamasalar da gözleri de kalpleri de bu meydanda olanları da vesileyle selamlıyorum. Selam olsun. Gazze'de aylardır insanlığın yüzünü kızartacak zulümler icat edildi. On binlerce insan gözlerimizin içine baka baka katledildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun geride bıraktığı aşağı yukarı yüz yıl geçmiş. İşte bu yüzyılda bu coğrafyada kan eksik olmamış, gözyaşı eksik olmamış. İşte bu aziz millet, yüce Türk milletinin insanlık önündeki vazifesi gözü yaşlı anaların gözyaşını silmektir.
O açıdan değerli dostlar, değerli gönül dostları, çocuk kadın demeden insanlar katlediliyor. Çocukların açlıktan öldüğü, annelerin kollarında evlatsız kaldığı, şehirlerin harabeye çevrildiği, insanlığın tüm değerlerinin ayaklar altına alındığı bir manzarayla karşı karşıyayız. Gazze bugün sadece bir coğrafya değildir. Gazze insanlığın sınavıdır. Filistinli büyük şair Mahmut Devri şöyle diyordu. Biz bu dünyada sadece kayıplarımızı defnetmek için yaşamıyoruz. Biz umudu büyütmek için buradayız. Evet, bugün Gazze'de toprağa düşen her can bize umudu da miras bırakıyor. O umudu yaşatmak işte sizlerin ve bizlerin boynunun borcudur. Değerli dostlar, sormak isteriz. Sadece Türkiye değil, bu sefer İspanya'dan başlayarak, İtalya'dan başlayarak çok şükür insanlığın onuruna sahip çıkan milyonlar var. Onlara da buradan şükran borcumuzu ifade etmek isteriz. Dini, milleti, cinsi fark etmeksizin Yüce Yaradan'ın yarattığı insanın onuruna sahip çıkan tüm insanları selamlıyoruz. Selam olsun. Maalesef bugün İslam'ı vahiysel bir tehdit olarak algılayan evangelist, Siyonist bir projeyle karşı karşıyayız. Mesele sadece Gazze değildir. Maalesef Türkiye'nin A K P iktidarının da yanlış politikalarının neticesinde Orta Doğu'nun bel kemiği kırılmıştır. İşte bu ateş sadece Gazze'de on binleri değil, altmış beş binin üzerinde insan ölmüş, onları da değil sadece.
tüm bu coğrafyanın kaderini ilgilendirir haldedir. İşte böyle bir anlayış içerisinde, bir sapkın anlayış içerisinde bu bölgeye deli gömleği giydirmek isteyenlerin elbette duracağı yoktur. İşte onu durdurmak, onu önüne engeller koymak, işte bu meydanlardan yükselecek seslerle olacaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nun Kudüs'ü terk edişinin yüzüncü yılında ve aynı ayında Aralık bin dokuz yüz on yedinin yüzüncü yılında iki bin on yedi aralığında Trump Kudüs'ü başşehir ilan etti. Şimdi <clears throat> bizim başımızdaki aklı evveller de bu A K P iktidarı da işte bu Trump'ı yüz yıl sonra orayı başkent ilan eden Trump'ı seçtirmek için neredeyse duacı oldular. Duacı oldular. İşte o Trump gelmiş bugün Gazze'yi turistik bölge yapacağım diyor. Ağızlarını meydanlarda açıyorlar ama Trump'ın ağzını birinci derecede sorumlu olanların isimlerini bile telaffuz edemez haldeler. Amerikan Dışişleri Bakanı'nın bizleri de izam edecek bir şekilde beş dakika görüşmek için her yolu deniyorlar diyerek bu milletin varlığını, bu milletin kimliğini ayaklar altına kimsenin almasına müsaade etmeyeceğiz. Dillerinden dökülenlerle amel etmeyenlerin <clears throat> kürsülerde höykürürken öbür tarafta rüşveti kelam babında on binlerce Türk çiftçisini etkileyecek şekilde A B D'ye gitmeden evvel nasıl vergi oranlarını, ambargoları kaldırdığına şahit olduk. Değerli dostlarım, meydanlarda Filistin diyenler masalarda maalesef dolaylı yoldan da olsa İsrail'in menfaatini gütmüşlerdir.
Değerli kardeşlerim, işte biz bu ikiyüzlülüğü kabul etmiyoruz. Filistin davası hiçbir iktidarın iç siyasette kullanacağı bir propaganda malzemesi değildir. Bu dava insanlık davasıdır. Yine bir Filistinli yazar aynen şöyle diyor. Yeryüzünde yaşamaya hakkımız var. Gökyüzünde güneşe hakkımız var. Sudaki denize hakkımız var. Filistinlilerin en temel hakkı insanca yaşamaktır. Bu hakkı görmezden gelenler tarih önünde suçludur ve bir gün bunun hesabını vereceklerdir. Gazze direnişi insanlığın direnişidir. Bir Filistinli aynen şöyle diyor. Biz burada kalacağız. Elinden geleni ardına koyma. Biz koruyoruz zeytinin ve incirin gölgesini. Yoğuruyoruz fikirleri hamurun mayası gibi, çelik gibi sinirlerimiz. Ama cehennem ısıtıyor yüreklerimizi. Susarsak eğer taşları sıkacağız. Acıkırsak çamurla doyacağız. Ama asla terk etmeyeceğiz. Bizler de burada duracağız. Hakkın, adaletin, insanlığın yanında, zulmün, yalanın, talanın karşısında, hukuksuzluğun karşısında hep beraber duracağız. Türkiye'de milli meselelerde iktidarı muhalefeti bir yapamayanlar milleti arkasına alıp Amerika'nın, Trump'ın karşısına çıkacağına şimdi bu coğrafyadaki diğer liderler gibi bu meşruiyet açığını o büyük güçleri arkasına alarak bu milletin karşısına çıkmaya çalışıyorlar. İşte itirazımız bunadır. Bu milletin varlığını, bu milletin birliğini sağlamak hepimizin vazifesidir. O açıdan değerli dostlar, Eninde sonunda bu bölgede barışın, istikrarın sağlanması sadece bugün Birleşmiş Milletler'de çok şükür yüzlerce ülke tanıdı. Ama kağıt üzerinde tanımak yetmez. Egemenliğinin teminat altına alındığı, iki devletin varlığının teminatı alındığı o günleri temin etmeden hiçbirimize uyku yoktur. Bu bölgeye uyku yoktur. Ve bugün bu ateşin orada kalmayacağını görüyoruz. Bölgenin başat ülkeleri Türkiye başta olmak üzere kendi meselelerini kendi çözeceği zeminleri var etmek zorundadır. Siz eğer kendi meselelerinizi çözecek zeminleri var etmezseniz, yüz yıldır olduğu gibi adeta bir kadastro geçirerek burada müdahale etmenin yabancı güçler yolunu bulacaktır. Yine kan akacaktır, yine gözyaşı akacaktır. İşte değerli dostlar, bugün zulme sessiz kalan zalimin suçuna ortaktır. İnanıyorum ki bugün bu mübarek meydandan, Eyüp el Ensari'nin gölgesinden, manevi huzurundan yükselecek ses, işte bu sessizliği de yırtacaktır Allah'ın izniyle. Ve bir kez daha haykırıyoruz. Kahrolsun İsrail'in zulmü, yaşasın özgür Filistin. Ve inanıyoruz ki gün gelecek, Filistin özgür olacak. Kudüs yeniden barışın ve kardeşliğin şehri olacak. Değerli dostlarım, sözlerime son verirken hep beraber gönül gönül olmamıza vesile olan burada bulunan tüm siyasi partilerin genel başkanlığı ama özellikle ev sahibi olarak ben de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın şahsında burada sadece ve sadece bayraklarla bulunan sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah milletimizi de insanlığı da korusun. Filistinli kardeşlerimizin gözyaşını bir an evvel dindirsin diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'a.